Ben hayatımda her söylediğim sözü düşünerek söyledim. Her söylediğim söz nasıl bir fayda getirir veya söylediğimiz sözün ne anlamı vardır, bunları düşünerek söyledim. Çok şükür ki Akdağmadenli olan birisi olarak sıradan bir politikacı olmadım. Ve sizi, sizi sadece Akdağmadeni veya Yozgat olarak, Yozgat olarak temsil etmek değil, buradan yetişen birisi olarak Türkiye'de, Türkiye'de sizin parlamentoya gönderdiğiniz bir milletvekili olarak hem sizi hem de bütün ülkemin insanlarını onların vekilleri olarak temsil etmeye gayret sarf ettim. Onun için şimdi böyle konuşabiliyorum. Bakın bunları açık açık söylüyoruz. Daha bir hafta önce Türkiye genelinde bir buçuk saat konuştum ben, çiftçiyi ve hayvancılığı konuştum. Neden? Bakın onu da çok bilerek yaptım. Çünkü her akşam çıkan şu aday, bu aday, o aday, öbür aday. Ya böyle bir seçim olur mu? Filan aday kazandı. Filan adaylar arasında seçim geçiyor. Ondan, ondan da şu aday kazanır. Bu kadar yanlış bir düşünce olmaz. Bunu Türkiye'de söyleyebilen var mı? İzleyin akşam televizyonları. Yarın izleyin, öbür gün izleyin, öbür gün izleyin. Aday kazanmaz ne genel seçimde ne de mahalli seçimde. Adaylar kazanmaz. Seçimin yapıldığı yer ne kazanacak ona bakacaksınız. Seçimin yapıldığı yer ne kazanacak? İnsanları birbirine bölün. İnsanları birbirine kışkırtın. Partizanlık üzerinden her birisini ayrıma tabi tutun. Olacak olmayacak bir sürü propaganda malzemeleriyle insanları birbirine düşman haline getirin. Küçücük şu ilçede bile, şu ilçede bile birbirlerini gördükleri zaman yolunu değiştiren insanlar haline getirin. Ondan sonra da bir aday kazanmış. Kazanmaz olsun.